Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın vahid ve ehad olduğu ifade edilir. Vahid ve ehad Allah'ın iki ismi ve bu iki isimden hareketle vahidiyet, ehadiyet kavramları kitaplarımızda kullanılmaktadır. Okuyacağımız kısımda hem vahidiyet ve ehadiyetin ne olduğu nazara verilecek, hem de vahidiyet içinde ehadiyet tecellisi gösterilecektir. İ'lem ya men ya'temidu ala nefsihi ve alel esbab ve aled dünya. Ey nefsine, sebeplere, dünyaya itimat eden kişi, bil ki enneke hine, hine izin tasiru kezzübabi zin nüceymi. Sen bunlara itimat ettiğinde yıldız böceği gibi olursun. Yetrukun nehara bişemsihi. O gün içinde güneşiyle olan gündüzü bırakıyor ve yatemit ale nüceymi nefsihi ve telammuihi fil leyl. Gece vakti nefsindeki azıcık parıltıya, ışığa itimat ediyor. Ve meseluke kemeseli neferi asker ve senin meselin şöyle bir askere benzer. Yetasavvar enne sultanahu yeummu ihsanuhu ve infaguhu hatta edna nefer ve hayvan. Yani bir nefer var. Onun sultanı en edna bir nefer, en edna bir hayvana kadar onun ihsanı, e, infakı umumi. Bunu tasavvur ediyor. Ve devamında ثُمَّ يَقُولْ ف۪ي nefsihi, sonra kendi nefsinde diyor ki eyne ene, ben nerede, ve eyne nazarul has ve inayetul hususiye, ve onun has nazarı ve hususi inayeti nerede? Yani o kadar asker içinde o beni nereden bilecek? Benim ihtiyacımı nasıl görecek? Min beyni ma la yetenaha minel mün'am aleyhim. O kadar kendilerine nimet verilenler var sayısız. Onlar arasından onun has nazarına ve hususi inayetine e, mazhar olmak o nereden olacak? Ben kim, o kim? Ma enne kalbi, halbuki benim kalbim muhtacun li habibin ve şefikin hasın. Yani benim kalbim beni seven, bana şefkat eden birine muhtaç. E, yu'inuni ala hissiyati, hissiyatıma yardım edecek ve yusahibuni, ve bana musahabet edecek. Böyle birisine benim ihtiyacım var. Ama sultan ise o kadar askerle ve o kadar başkalarıyla meşgul. O bana vakit ayıramaz ve bana bakamaz diye düşünüyor. Ve ardından da diyor ki fel evle, en iyisi evla olan en ettehize min dunihi veliyyen ve merci'a. Ben bir başkasını dost edineyim ve başka bir merci bulayım. Böyle düşünüyor. Thümme yeteharra fi harici nizamil asker. Sonra asker nizamının haricinde aramaya başlıyor. Ravabıt ve muamelat, bir takım rabıtalar, muameleler. Hatta yasira asiyen, neticede asi oluyor. Feyutrat, tard ediliyor. Ve yuhbes, hapsediliyor. Kel fasıkıl mahrum, fasık mahrum gibi. Bu bir kavram. Diyelim kötülüğü yapmak istiyor da fakat fırsat bulamamış. Buna fasık mahrum deniliyor. Fasık mahrum gibi tard edilir, hapsedilir. Ve yukalu lehu, lehu ona denilir ki elem talem eyyühel miskin, ey miskin, bilmedin mi? Enne hazinetel melik tekfi li külli hace, hacetike, melikin hazinesi senin bütün ihtiyaçlarına yeter. Ve hacati sairil efrad el mürtazıkin, rızık verilen diğer fertlerin de ihtiyaçlarına yeter. Yani hükümdarın o kadar bir hazinesi var ki sana da yeter. Senin gibi rızka muhtaç ne kadar fert varsa hepsine de yeter. Bunu bilmedin mi? Ve emmâ mâ fî yedike ve yedi erbâbike, ama senin elinde olan ve senin Rab kabul ettiğin, yani terbiye eder, böyle kabul et, efendi kabul ettiklerinin elinde olanlar, felâ yekfî li ednâ hacetike, senin ed, en edna ihtiyacına yetmez. İz ente beyne a'dâ la tuat ve amel la tuhat. Çünkü sen sayısız düşmanlar ve hadde gelmez emeller arasındasın. Yani senin sayısız düşmanların var ve sayılamayacak kadar çok emellerin var. Ve inne kanunel melik li tecerrudihi anil maddiyat, Melik'in kanunu maddiyattan mücerret olduğu cihetle la yuşgulu zalikel kanune nefer an nefer. Bu kanun bir neferle meşguliyet diğerinden alıkoymaz. Yani kanun hepsini içine alır. Hepsine yeter mi? Yeter. Bel yetevecceh bi temamihi li eyyi ferdin kâne, tamamıyla hangi fert olursa olsun ona müteveccüh olur. Velev kunte vahdeke fissilkil askeriyyi, sen askeri nizam içinde kadroda tek başına da olsan lema tefavetet el muamele, muamele değişmez, farklı olmaz.
Fekâne sultan, sanki sultan yanzuru ileyke hasseten daimen fi minzari kanunihi. Sanki sultan kanununun penceresinden daima has bir şekilde sana nazar etmektedir. Ve yerake, ve seni görmektedir. Bi ebsari mültezimi kanunihi, kanununu tatbik edenlerin gözleriyle seni görmektedir. Burada vahidiyet, sultanın bütün askerlere işte rızık göndermesi, onların ihtiyaçlarını görmesi, bu vahidiyet. Ehadiyet ise her bir fertle tek tek ilgilenmesi. Çünkü fertlerin ihtiyacı birbirinden farklıdır. Cenab-ı Hakk'ın icraatında bunu şöyle görmekteyiz. Mesela rızık verme noktasında her canlıya rızık veriliyor. Bu bütün askerlere yemeğin gönderilmesi gibi. Ama Allah'ın icraatında her canlıya onun ihtiyacı olan rızık gönderiliyor. Ne gibi? Mesela yeni dünyaya gelen bebeğe daha önce annesinde süt yokken süt gönderiliyor. Bu annenin marifeti değil. Anne daha önce istese de kendisinde süt olmazdı. Bebek münasebetiyle süt gönderilmiş oluyor. Ve ilk gün gönderilen süt bebeğin o günkü ihtiyacı ve özellik itibariyle o özellikleri taşımakta. Diğer ikinci günü daha farklı özellikle süt gönderiliyor. Çünkü bebeğin artık o özellikteki süte ihtiyacı var. Bu manada Allahu Teala'nın hem vahidiyet şeklinde umumi bir ihsanı var. Bu hiçbir ferdi haricinde bırakmıyor. Hepsini içine alıyor. Hem de her bir fertle birebir ilgileniyor tabiri caizse. Ve burada silki askeri gibi, kanun gibi bu gibi kavramlar kullanıldı. Yani nasıl ki bir kanun meskun mahalde saatte elli beş kilometre sınırını aşanlara ceza verilir. Böyle bir kanun varsa kaç kişi aşmış olsa hepsine bunun şumulü oluyor. Kanun şeklinde olduğundan birine ceza vermesi diğerine cezaya engel değil. Temsilde hata olmasın. Allahu Teala'nın rızık vermesi bir kanuniyet şeklinde ve böyle olunca hiçbir fert ondan hariç kalmıyor. Bu vahidiyet. Ama her birinin özel durumu var. O özellikler nazara alınıyor. Bu da ehadiyet. La siyema izâ lem yekun sultanu maddiyen ke kanunihil mücerred. Özellikle de sultan kanunu gibi mücerret kanunu gibi maddi bir maddi değilse, فَلَا يَغْفَلُ عَنْكَ حِينَ اِذِنْ وَلَوْ tarfete ayn. O zaman göz açıp yumuncaya kadar da o sultan senden gafil olmaz. Fefi umumihi fefi umumi ihsanihi nazarun hususiyun ileyke. Böylece onun umumi ihsanı içerisinde sana hususi bir nazarı bulunmaktadır. Bidelili intibakıl ihsan alel havaic elleti tahussuke bizatiha ev tahussuke bi keyfiyatiha. O insanların, o ihsanların veya onların keyfiyetlerinin hususi ihtiyaçlarına uygun olması buna delildir. Ve miftahu hâze sır huve. Bu sırrın anahtarı şudur. İnnel ehadiyete, Allah'ın ehadiyeti, tetelemma'u fi hilali vüs'atil vahidiyye. Vahidiyetin genişliği içinde telemmu eder, parıldar. Ke telemmu'i aynı şems fi hilali diyâil muhit. Hatta fi külli mâ messehu ed-diyâ'u minez-zerrâti şeffâfe ve ke telemmu'in nizâmit tam fi hilalil müşevveşiyeti zahiriyetin nâşiyeti min iştibâki eştâtil eşya. Bu da uzunca bir cümle. Toplu halde şöyle. Güneşin zatının ziyanın temas ettiği her bir şeffaf zerreye varıncaya kadar her şeyi kuşatan ziyanın arasından parlaması ve çeşitli eşyanın birbirine girmelerinden neşet eden zahiri müşevveşiyetin arasından tam bir nizamın telammu etmesi gibi vahidiyetin genişliği arasından da ehadiyet telammu eder. Yani vahidiyette şöyle bir şey var. Diyelim ki bütün askerlere elbise dağıtılıyor. Bu vahidiyet. Ama her askerin boyu, kilosu aynı değil. Birine olan elbise diğerine olmayabilir. Orada ehadiyetin de tecelli etmesi lazım. İşte herkesin ölçüleri önceden alınır ve herkese adrese teslim elbise verilirse bu ehadiyetin misali oluyor. Allah'ın icraatı bu tarz. Yoksa yeryüzünde umumi bir sofra var. İsteyen istediğinden alsın. O tarz değil. Allah özel olarak gönderiyor. Arslan, anne arslandan da süt geliyor. İnsanlardan anne olanlar, onlardan da süt geliyor. Ama arslana gelen sütle insan yavrusuna gelen süt elbette aynı değil. Bu manada baktığımızda Allah'ın alemdeki tecellisi vahidiyet içinde ehadiyet tecellisi. Vahidiyetle yani her şey onun mülkünde ve o mülkündeki hiçbir şeyi ihmal etmiyor. Hepsine suret de veriyor, rızık da veriyor, ihtiyacı neyse onu da gönderiyor. Bu vahidiyet.
E, askerdeki herkesin tek bir sisteme bağlı olması gibi. Ehadiyet ise her bir askerle tek tek ilgilenilmesi gibi. Yemeğiyle, kıyafetiyle, daha diğer özellikleriyle her biriyle tek tek ilgilenilmesi gibi. Askeriyede her zaman bu olmayabilir ve her zaman herkesin keyfine göre yemek çıkarılmayabilir. Ama Allah'ın mülkünde Allah her varlığa rızkını özel gönderiyor. Velhasıl inne fatırake ve malikeke, seni yaratan ve senin malikin olan zat, erhamu ve ekramu ve eltafu ve erafu bike min kulli garibin ve habibin ve rafikin ve şefik. Senin fatırın ve malikin olan Allah, sana yakın olan, sana sevgili olan, sana dost olan, sana şefkat eden kimler varsa bütün bunlardan çok daha merhametli, çok daha ziyadesiyle ikramda bulunan, çok daha latif ve çok daha şefkatlidir. Ve huve el alimu bike ve bi esrarike, o seni gayet iyi bilen, bilmektedir ve senin sırlarını da bilmektedir. Ve huvel gadiru ala a'zami metalibike ve ala ahfaha. O senin en büyük matluplarını, taleplerini de bilir, en gizli olanları da bilir. Fetrukül kül, öyleyse her şeyi bırak ve tevekkel aleyhi, ve ona tevekkül et.